Arkadaşlar şu anda Transformice'de Transformice oynuyoruz. Şu anda oynuyoruz, görüyorsunuz. Şamanımız yoktur. Şu anda bir şeydeyiz. Ben yapayım, siz geçin. Şu anda OHMGF geçmek üzere. Şu anda oyalıyorlar. Çekiyorsun. Bu mapı galiba kimse geçemeyecek. Şu anda geçmek üzereler. Ben yardım ediyoruz. Ben atlayacağım. Şu anda 8, 7 saniye var. 5, 4, 3, 2, 1, 0. Başladım. Barış diyoruz. Şu anda başladık. Şu anda şey yapıyoruz. Diğer şaman şey yapıyor. Çek onları, ben yukarı çıkacağım. Ben bir yukarı çıkayım. Sonra başlarız.
O zamana kadar video durduruyor.
Oyunda işte. Ben en iyisi kendime balon bağlayayım C ile. Balonla gidiyoruz şimdi.
Arkadaşımız balon yaptı. Ben kişileri ışınlamamı kullanıyorum. Şimdi onu çekeceğim. Arkadaşımız geçiyor. Balonlarla gidiyor.
Oha, balonlara bak.
Ve hadi girsene. Ve girmiyor özürlü. Şu anda bir çardayız. Şamanımız OFGM. Can diyelim. Kişileri görüyorsunuz. Baba Öper, OHMG, Yiğit 1900 ve Saldırvan Ali Av. Şu anda yeni bir çardayız. Görüyorsunuz. Bu normal bir çar. Herkesin yapabileceği bir çar. Gidiyoruz şu anda. Prolarla dolu bir yerdeyiz. Şu anda girdik diğer tarafa. Şu anda herkes var. Çoğu kişi geldi. Sadece Yiğit 1905 gelmedi. Ve giriyoruz. Ve birinci saldırgan, ikinci Baba Öper, üçüncü OHMGF. Şu anda bağlı bir durumdayız. Herkes birbirine bağlı. Görüyorsunuz yani. Bu yani ruh ikizliği. Hadi gel. Mal orası değil, gel ha. Yiğit. Gel. Dur ben almadım ha. Gel gidiyoruz. Şimdi biz Yiğit 1905 ile gidiyorum. Gel gel. Abi gelsene ya. Gel. Heh. Şu anda biz içeri girmek bulunmaktayız. Zıpla. İçeri girdik. Yiğit 1905 ile.
Biraz yakınlaştıralım. Ve Yiğit 1905 girdi. Ben de girdim. Diğer arkadaşlarımızı görebiliyorsunuz. Görüyorsunuz. OHMGF de girdi. Kidobani de girmiyor. Şu anda küfürleşiyorlar. Şu anda diğer bir mapa geçtik. Bu haritayı beğendiniz mi diyor. Şu anda başkaları var. Herkes birbirine noob diyor. Ben burada bir yol yapayım da hiç kimse bana vuramasın, yoksa düşerler, benden vururlar. Ben buraya bir tane atayım böyle. Millet deathmatch'a gel diyor artık sinirden. Moblar geçemiyor burayı yani. Yiğit 1905 diğer yoldan de Mob beni itti. Ben buraya bir bulut koyayım sonra. Kaçıncı dakikada? Şu anda 8 dakikada. Arkadaşlar şu anda biraz yakınlaştıralım. Şam'ın biraz produr.
Ve sıçtı gerçekten. Saldırgan dediği doğruydu. Sıçtı. Şu anda görüyorsunuz. Tut, tut, tut. Bir dakika olsun. Tut tut. Tamam, kapat. Kapat.